36 yaşındaki 4 çocuk annesi kadın iddiaya göre eşiyle kavga ederken kendini seyir halindeki otomobilden attı. Yakınları ise kadının atlamadığını, eşi tarafından araçtan atıldığını iddia ediyor.
اجعل هذا القرآن لنا في الدنيا قرينا.
Bu ev konusu yüzünden hep annemle babam kavga ederdi zaten.
Bitmeyen ev kavgası arabada da devam etti.
Annemin sabrı taştığı için tabii. Sonra işte kendini arabadan attı.
Geride öksüz 4 evlatla derin bir acı kaldı.
Zaten annem hep böyle sabır sabır öyle bir şeyler diyorlardı.
36 yaşındaki Emir Canım eşi ve çocuklarıyla akraba ziyaretine giderken otomobilde ev tartışması başladı. İddiaya göre kapıyı açıp kendini aşağı bıraktı.
Annem arabadan kendini attığında biz fren sıktık hemen.
Talihsiz kadın olay yerinde hayatını kaybetti. Cenazesi bugün toprağa verildi. Kızı Zeynep annesine veda ettiği anı aklından çıkaramadı.
Annem bana öyle baktı. Dudağını kımıldattı ama sonra ben tam bir şey diyecekken hayatını kaybetti.
Emir Canım'ın ölümünün ardından yakınlarının aklında soru işareti kaldı.
Araba tartışırken bizim enişte yumruk gibi bir şey atmış arabanın içinde. Bizim kız o an kapı açılıp da mı düştü, yumruğuna bir ittirip de mi düştü mü, onu Allah'ın kendileri biliyor.
Olay sırasında direksiyon başında olan kocası tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.
اجعل هذا القرآن لنا.